Tamam, şimdi okey. Ben de konuşuyorum <laughs> konuşuyorum. Acaba diyorum boşa mı gidiyor hepsi? Neyse, şimdi arkadaşlar bugün <clears throat> geldiğini varsayıyorum. Ben de başlıyorum fazla vakit geçirmeden. Zaten çok bir şey söylemek değil derdim ama önemli olduğunu düşündüğüm konular. Ben teknik analizi veya temel analizin hangisi doğru ve niye doğruyu anlatmayacağım. Çünkü öyle olduğunu düşünmüyorum. İzah edeceğim birazdan. Konunun başlangıcı dün Sayın Murat Aslanoğlu bir şey paylaşmış, analiz paylaşmış. Bu arada kendisi çok iyi bir teknik analist ve birçok da iyi teknik analizini gördüm. Lütfen yanlış anlama olmasın. Kimseye bir yaptığı işe bir lafım falan da yok. Ama teknik vurgu olarak veya şöyle söyleyeyim, yani bu işinde bir kendi içinde bir şeyi var. Hani nasıl işte çok dinler arkadaşlar işte bir hadis sahih falan filan gibi kendilerine göre bu işin sağlamı var gibilerinden. Teknik analizinde benim bilebildiğim kadarıyla hiçbir zaman teknik analizin feriştahı olduğumu iddia etmiyorum ama daha doğru, daha sağlam gerekçelerle yapılması esas olan. Ha, bu bana baktığımız zaman çok cup and handle gibi bir şey gelmedi. Bunun da birkaç sebebi var. Fiyat aşağıdan doğru geliyor. Bu bir reversal oluyor. Bakın dikkat ederseniz. Cup and handle genelde continuation olarak iyi çalışır. Yani şu, bakın, bu aşağıya doğru gidecek deniyorsa bu bir şeydir. Reversal'dır. Reversal'larda çok iyi çalışmaz cup and handle. Cup and handle genelde bu böyle gelip böyle, yani ters olmayıp şöyle olsaydı daha iyi çalışırdı. Veya bunun eğer aşağıya doğru gitmesi bekleniyorsa fiyatın böyle böyle gelip buralardan şu hareketi yapması lazımdı. Yani şöyle bir bearish bir durum olması lazımdı. Ben bir bunu söylemeye çalıştım. Ha, bunu yapmazsa, böyle olursa çalışmaz mı? Hayır, öyle bir şey yok. Her formasyonu her kalıpta sunabilirsiniz ama gerekçeniz zayıflar. Bunu anlatmaya çalıştım. Yani biraz zorlamış oluyorsunuz. Ha, bunu yapan insan zorlamaya olmadığını söyledi. Geçmiş analizleriyle beraber değerlendirilmesini söyledi. Bu da onun savunmasıdır ve söyleyecek bir lafım yok. Ama benim nazarımda şu çok, yani şöyle söyleyeyim, bundan çok daha kötü teknik analizler görüyorum. İşi bilmeyen veya az bilen insanlar tarafından. Ama Murat Aslanoğlu seviyesinde birisinin, yani mesela ben Murat Aslanoğlu seviyesinde şunu görsem bile bunu yayınlamazdım. Yani derdim ki bu yeteri kadar benim şeyime, klasıma uygun değil derdim. O anlamda söylüyorum. Yoksa hiçbir lafım yok. Tabii ki bunu da yapabilir. Fiyat bu arada şu da çok önemli. Bir sürü cevap geliyor. İşte sen şöylesin, sen böylesin. Onun için <laughs> biraz da bu kaydı yapıyorum. İşte dolar 5 lira olacak, 6 lira. Ya arkadaşlar, ben dolar 10 lira olsun, 15 lira olsun diyen bir insan değilim. Ne görüyorsam onu söylüyorum. Bana göre 5 lira, 6 lira olursa da Bu bir enstrümanın fiyatlaması ve makul. 10 lira olursa da olabilir. Yani bunu şey bir ne bileyim yerli milli konusu yapılacak bir şey değil bu. Biz teknik açıdan konuşuyoruz burada. Ha öbür türlü döndüğümüzde siyasi olarak isteyen varsa yani eskiden en azından çok iyi siyaseten de Twitter'da yazıp gerekene gereken cevabı veriyordum. Şimdi tabii artık yazamıyoruz, edemiyoruz. O ayrı konu da, yani izin verilmiyor ama neden bu ülkenin kötü yönetildiğini de gayet güzel anlatacak Türkçem ve yeteneğim var. Ama meselemiz o değil. Yani bu kurun buraya mı gitmesi, buraya mı gitmesi değil. Meselemiz bu bir teknik konu. Daha iyi bir teknik gerekçeyle ben olsam sahaya çıkardım demek istedim. Sadece bu. Şimdi buradan hareketle tekrar şeye gelirsek, asıl konuya. Bu gördüğünüz basit haftalık TL, USD, TRY grafiği. Şimdi şunu iyi anlayalım. Bu grafikte ben 1990'larda Türkiye'de iş yaptım. Geçen gün baktım 1986-2001 arasında ortalama enflasyon %40 ile %120 arasındaymış. Biz nasıl iş yaptık o dönem diye kendi kendime de sordum. O zaman şu vardı. Fiyatlar, bütün ürün ve hizmet fiyatları, bu nereye kadar geri gidiyormuş bakayım, herhalde 2001 bile yoktur. Yok tabii, 2007-8 krizi bile yok. Bütün fiyatlar arkadaşlar dövize iyi kötü endekslenmişti. Yani bu işin iki tane bacağı var. Bir tanesi harcamalar bacağı, bir tanesi gelirler bacağı. Şimdi olan şey şu, biz verimsiz yönetiliyoruz uzunca bir süredir. Ondan dolayı fiyatlar, kur ve fiyatlar vesaire yukarı giderken gelirler reel olarak düşüyor. Bu da bir nevi bu işi şey gibi düşünürseniz, iki noktaya bağlı bir lastik şey gibi düşünürseniz şöyle, bu bu tarafa doğru çektikçe bu da yukarıya doğru gitmekte zorlanıyor. Yani sizin gelirleriniz reel olarak düştükçe sizin kurunuz da enflasyonunuz da yukarıya doğru gitmekte zorlanır. Çok basit yani, zor bir şey söylemiyorum. Şimdi o zaman böyle değildi 90'larda. 90'larda endeksleme vardı. 6 ayda bir maaşlara enflasyona yakın, o zaman da enflasyonun altındaydı gerçek enflasyon ama yakın zam yapılıyordu. Bu da endeksleme olduğu için sürekli şu oluyordu 6 ayda bir, yani o artıyordu, o artıyordu, birbirini tamamlıyordu ve sürekli enflasyon yukarıda seyrediyordu. Şimdi bu yok. Bu olmadığı için bunları niye anlatıyorum? Bu fiyatın belirli bir yere kadar düşmesi teorik olarak mümkün. Ben de bunu söylüyorum. Yani bu nereye düşer bilemiyorum ama hani bana sorarsanız da işte şu seviyeler mesela 2022'de diyelim ki şu seviye hiç olmayacak bir seviye, 5,5 olmayacak bir seviye değil. Ama nasıl? Bu böyle burada döndü falan diye değil. Bunların hepsi geçmiş hareketlerin analizidir. Burada önemli şu gördüğünüz sürede önemli bir şey olacak. Ülkede yönetime güven verecek, ülkenin verimi artacak ve buna paralel olarak gelirlerin, reel gelirlerin seviyesi yukarıya çıkacak. Ama bu Şeyin de faizlerin de yukarıya çıkmayacağı bir enflasyon ve kur ikliminde gerçekleşecek. Bunun benzerini biz 2001, burada onun için baktım yok. 2001-2003'te yaşadık. Yani AKP'nin ilk iktidara gelmesinden önce başlayan bir süreç vardı. AKP'nin ilk bir senesinde de devam eden. Oralarda şöyle yüzde işte 60-70'ten 20'ye kadar yanlış hatırlamıyorsam enflasyonun düştü. Ve aynı zamanda şey de hafif hafif düştü dolar ve şey de yükseldi. Yani gelirler de yükseldi. Bunun benzerini yapılabilir, yapılamaz demiyorum. Ama bunu yapabilmeniz için ülkeye güveni geri getirmeniz lazım. Hukuku geri getirmeniz lazım. Ha, burada katılamadığı, yani tartışılan konu şu olabilir. Bu iktidar değişmeden de yapılabilir, iktidar değişerek yapılabilir. Ben iktidar değişmeden yapılabileceğine inanmıyorum. Benim kişisel görüşüm. Siz inanıyorsunuz, ona göre pozisyon alırsınız. Helali hoş olsun, bravo, yapabiliyorsunuz, yapın. Bu. Bir başka konu yine bu mevzuyla alakalı. Arkadaşlar çok fazla yani bu sadece bu trade'de olmuyor. Birçok yerde pozisyon, mesela garantiyle ilgili bir şeyler yazdım. Garantiye giren yabancı işte iyi para kazandı demeye getirdim. Bir sürü elinde garanti hissesi tutan insan dönüp bana şöyle de böyle de o zaten çok ucuz falan. Ya arkadaşım, senin elinde var anlıyorum, pozisyonun icabı sinirleniyorsun ama gerek yok. Yani benim derdim garantiyle değil, Garanti Bankası'nın şeyini anlatmıyorum, hikayesini anlatmıyorum. Ben başka bir hikaye anlatıyorum. Ben burada yurt dışındaki bazı insanlara, Türkiye Cumhuriyeti görevlisi bazı arkadaşların bizim bilmediğimiz bir şeyler söylemesi ihtimalini anlatıyorum. Yoksa bu konu Garanti, Akbank veya bankacılık sistemi değil orada. Burada da aynı şekilde ben kurun nereye gideceğini şey yapmıyorum, söylemiyorum. Şunu öğrendim. Şimdi gelelim teknik analiz, temel analiz meselesine. Teknik analizde ben de çok çalıştım. Senelerdir çalıştım. Gördüğümü söyleyeyim. Teknik analiz geçmiş fiyata bakarak gelecek fiyatı bilmek mümkün değil. Böyle bir şey yok. Yani bunu bir kafanızdan atın. Herkeste şöyle bir şey var. İşte konuda o insan olduğu için söylüyorum. Aslanoğlu dedi çıkar. Öyle bir şey yok. Aslanoğlu'nun çok doğru söyledikleri var. Yanıldıkları da vardır geçmişte. Yani bu konu bir gol atmak gibi bir konu değil. Bazen doğru çıkar analiziniz, bazen çıkmaz. Çünkü şimdi buraya baktığınızda mesela ben şunu görüyorum. Şurada bir cup and handle var. Bence bu cup and handle. Bu kırılmış. Bunun gitmesi gereken yer, daha önce de bunu yazdım. 9 küsurlarda bir yer. Şimdi gelmiş buraya. Bunu ben de mesela burayı retest ediyor ve buradan da yukarı gidiyor diyebilirim. Yani bu böyle olacak değil. Bu olasılıklardan biri. İkincisi buraya gelip burada biraz geri gelip buraya kadar da inebilir. Yani o sırada seçim olur, iki hükümet değişir falan, onlar ayrı konular. Ama sene sonunda biz 2021'in sonunda 5.5'ta görebiliriz. Bu da bir şey alternatif 2. Bunların hiçbirini dışlamamanız lazım. Bunların hepsi olasılıklar. İyi yapılmış bir teknik analiz size sadece böyle bir olasılığın olduğunu söyler. Deterministik konuşmamak lazım. Böyle bu iş, bu buraya gider. Fiyat bu. Bunlara gülüyorum. Yani şu anda Türkiye'de kimse, dünyada kimse Türk lirasının 2021 sonunda Böyle çok hassas bir de söylüyorlar. İşte 7-10 olacak. Nedense o 7-10'da <laughs> HSBC'nin short pozisyonun çıkış şeyiymiş. Bu 7-10 meselesi şu. Bizim grupta bir arkadaşa bir bankacı demiş ki kulağına fısıldamış herhalde. Bizim bankaya göre sene sonunda 7-10'da demiş. Niye 7-10? Yani neden sene sonu buraya geleceğini nereden görüyorsun sene sonunda? Bu arada orası olabilir. O bir şey ifade etmiyor. Gerekçe olmadıktan sonra altında ben de 10 tane yer söylerim. Biri tutar. Önemli değil. Şunu anlatmaya çalışıyorum. Farklı farklı tahminler olabilir. Ben kimseye 7-10 olur demem. Yani 7-10 da olabilir. 7-10 civarında bir yerlere gelmesini bekliyorum demek bile biraz daha hani hoş ifade oluyor. İnsanlar ne kadar rahat böyle 9 olacak, 5 olacak. Yok öyle bir dünya. Kendinizi rezil edersiniz. Bu kadar basit. Ben hiçbir zaman kesin konuşmam bu konularda. Çünkü kesin konuşulabilecek şey yok ortada. Hiçbir materyal yok. Şimdi gelelim temel analize. O da hep sorulan bir şey. Bu USDT. Şimdi temelinde bunu yarım saat konuşabilirim. Siz de biliyorsunuz tweetlerimden. Gerek yok. Yani rezervin olmamasından, Kasım'da 5 milyar dolar, Aralık'ta 4,5 milyar dolar dış ticaret açığından, Türkiye'nin bu seneki 184 milyar dolar geri ödemesi olan, tamam bunun büyük bir kısmı rol edilecek ama en azından bir 15-20 milyar dolar yine net ödeme olmasından çok konuşabilirim ve doların yukarıya gitmesini de anlatabilirim. Ama bu da çok bir şey ifade etmiyor. Çünkü sonuçta şunu anlayalım, özellikle hisse senedi tarafından buna bakarak anlamak çok daha kolay oluyor. E, yani neye bakalım? Mesela uydurarak söylüyorum. Burada yine bir şey yok. O hisseyi nefrete veya sevdiğim için söylemiyorum. Şimdi mesela bu Sabancı Holding hissesi haftalık. Bu şey Türk lirası. Bunun şeyine bakalım hemen hızlıca. Dolar biçimde. Bakın böyle 2013'ten beri Sabancı 7 dolarmış o zaman. Düşmüş düşmüş gelmiş 1 dolarlara kadar inmiş. Şimdi Sabancı'nın şeyine baktığımızda temel analiz verilerine baktığımızda işte bir tane program kullanıyorum. Ne olduğu önemli değil. Siz de bunu kullanabilir veya kendiniz de çok rahat yapabilirsiniz. Birçok metriğe göre, sektörel karşılaştırmaya göre vesaire ucuz. Buradan bir takım analizler yapıp sonuçlara geldiğimde onu da görüyorum ki Sabancı Holding'in fiyatı 1 dolar olmaması lazım. Yani benzerlerine göre Türkiye içi, Türkiye dışı nerede bakarsanız bakın, tamam. Ama bu fiyatın uzunca bir süre 1.81 arası gezinmeyeceğini söylemiyor bize. Yani ben mesela orada buluyorum fiyatı, uyduruyorum şu anda. Ee, 2,5 dolar olması gerekir. Bu fiyat asıl gerçek fiyat ederi bu bunun diyorum. Bu temel analizde bulduğum rakama Sabancı benim yaşadığım sürece gelmeyebilir arkadaşlar. Yani bu burada böyle böyle döner, buna gelir. Sonra tekrar biraz yukarı çıkar, 2'nin üzerinden tekrar aşağı iner, şuradan döner falan falan. Hiçbir zaman bu rakamı bulamayabilirsiniz. Bu temel analiz yanlış anlamına gelmiyor. Bu piyasanın sürekli rasyonel olmadığını bize gösteriyor. İrrasyonel hareket edebilir ve bu irrasyonellik çok uzun süre sürebiliyor. Farklı bir denge koşulu buluyor ve burada yürüyor. Bu yüzden ne temel analiz ne teknik analiz bize fiyatların nereye gideceğini kesin olarak söylemez. Kısa vadede en doğru, en fiyatları drive eden, sürükleyen güç arz taleptir. Alıcı satıcı talebidir. Bunun dışında başka bir şey yok. Kısa vadeli, en kısa vade, anlık bir determinant yok. Ona bakacaksınız. Eğer talep gelirse bu buradan kırar bunu. Yani şey için söylüyorum. İleride mesela işte her şey güzele gitti. Şu düştü, bu kur düştü, bir şeyler oldu. Bu böyle böyle bakarsınız bir daha 3,5'a da gelebilir. Yani bunun gelmemesi için bir sebep yok. Anlatmaya çalıştığım teknik analiz, temel analiz, bunlar size yol gösterici, önünüzdeki sisi biraz açıcı yol gösterir. Ama hiçbir zaman size net bu buraya gidecek, fiyat bu olacak mesajı vermez. Böyle bu düşünmeyin, böyle düşünürseniz çok üzülürsünüz. Kendinizi bir pozisyona çok fazla angaje etmeyin, aşık olmayın. Onu anlatmaya çalışıyorum. Başka bir derdim yok. Hepinize teşekkür ederim. Şimdi mesela Hakan Bey diye birisi gelmiş buraya. Yani şu çok güzel bir örnek oldu. Yani şöyle hatta yapayım. Bunu nasıl oraya alabilirim? Şöyle alabilirim, sorun yok. Bakın ben bu şu anda benim chat'i gördüğüm yere aldım. Şimdi Hakan Bey diye biri gelmiş. Bakın herkes güzel güzel yazışıyoruz. İzah etmeye çalışıyorum. Başta Murat Aslanoğlu hakkında söylediklerimi de duydunuz. Sen de haklısın. Murat Bey üzerinden prim kasmadan izlenmez. Şimdi bu adam mısın sen ya? Yani sen kimsin ya? Benim Murat Bey üzerinden prim kasma gibi bir derdim mi var? Boş boş insanlarsınız. Bir halta yaramazsınız. Tek tek yaptığınız insanları birbirine düşürmek. Benim Murat Bey'le ne gibi bir alışverişim olabilir? Gayet de mantıklı olarak anlatıyorum. Çok da başarılı bir insan olduğunu söylüyorum. Beni izlesen ne olur, sen izlemesen ne olur? Kim takar senin izlemeni? Yani daha ne kadar konuşayım?
Hiçbir şeye bakmıyorum arkadaşlar. Arada böyle ne konuştuğunu bilmez insanlar olunca insanın keyfi de kaçıyor. Ben kimin şeyine yapayım? 66 bin kişi takip ediyor zaten. Hiçbir şey yazmıyorum teknik analizde şununla ilgili. Hepsi gruplarda olmasına rağmen. Gerizekalı, gerizekalı insanlar. Çok kusura bakmayın, bir kişi için böyle konuşuyorum ama böyle böyle insanlar sonradan o oradan bu buradan devamlı aynı şey. Bilmiyorsunuz bir şey, konuşuyorsunuz. Anlatıyoruz işte, bari bir dinleyin, öğrenin. Hepinize iyi günler diliyorum. İyi yayınlar, bol kazançlar diliyorum. Teşekkür ederim katıldığınız için.